Burası şu an sıralarında oturduğumuz amfi çok tarihi bir amfidir. Bu amfide sekiz Aralık iki bin onda şu an benim bulunduğum yerde Burhan Kuzu bulunmaktaydı. Ve bizim arkadaşlarımız da tam sizin olduğunuz yerde arkadaşlar. O sekiz Aralık iki bin on günü arkadaşlar, tıpkı Mahir Çayan'ın cüreti gibi bizim arkadaşlarımız burada yumurta, yumurtalarıyla Gençlik Hareketi'nin cüretini bir kez daha Burhan Kuzu'ya göstermişlerdir. Ve o gün atılan yumurtalar tıpkı Çağan'ın söylediği gibi yol olmuştur arkadaşlar. Biz o yolda bugüne kadar yürüdük. Bugünden sonra da yürümeye devam edeceğiz ama arkadaşlar alçak gönüllü olmanın lüzumu yok bence. Biz dün olduğumuz yerde değiliz. Bugün öğrenci kolektifleri her geçen gün büyüyen bir örgüttür ve bugün de büyümeye devam edecektir. Mahir Çayan'ın söylediği gibi arkadaşlar, bugün yürümeye çalıştığımız yol dolambaçlı, engebeli ve sarptır. Ama Gençlik Hareketi çoktan o yol üzerindeki taşları toplamaya başladı. Hepimizin yolu açık olsun.